Yerini aldı Taylar. Start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Mimar Sinan koşusu başladı. 3 numaralı Database ve 6 numaralı Handsome King birer boy gibi geciktiler. Beklenildiği gibi 1 numaralı Brave Jumper hemen iç kulvar avantajıyla liderliği aldı. Serilik yaptı. 2 boy farkla koşuyu force etmeye başladı. 5 numaralı Grande Flusso ikinciliğe sokuldu. 1800 metre start yerine doğru gidirirken bariyer dibindeki 9 numaralı Special Man 3. pozisyonda izliyor öndeki iki rakibini, hemen dışına geldi. 3 numaralı Database 3-4 boy kadar geride 2 numaralı Kuta'nın gayretleri var. Kuta'nın yakınında koşan 7 numaralı Münirtor. Münirtor'un yaklaşık 3 boy kadar gerisinde 9 numaralı Pythagorean Theory'nin gayretleri var. Bunun 4 boy kadar gerisinde 4 numaralı Escape Path koşuyor. Onun da 3 boy gerisinde 6 numaralı Handsome King. Koşunun son 1200 metre start yerine doğru koşuyor Taylar. Önde 2 boy farkla 1 numaralı Brave Jumper kaçıyor. 5 numaralı Grande Flusso'nun gayretleri var. 2 boy kadar geride bariyer dibindeki yerini bırakmadı. 9 numaralı Special Man. 1,5 boy kadar geride 3 numaralı Database. 2 boy geride 2 numaralı Kuta'nın gayretleri var. Kuta'nın 1 boy kadar gerisinde 7 numaralı Münirtor. 2 boy geride 9, 8 numaralı Pythagorean Theory. Bunun 3 boy gerisinde 4 numaralı Escape Path. 4 boy daha geride. En geride 6 numaralı Handsome King. Son 800 metreye ilk giren 1 numaralı Brave Jumper oldu. 5 numaralı Grande Flusso baskısını, markajını daha da artırdı. 1 numaralı Brave Jumper'ı zorlamaya çalışıyor. Üçüncülükteki 9 numaralı Special Man yine yakın takipte, 3 boy 4 boy geride 2 numaralı Kutka. Kuta dışında Database ve Mimar Sinan koşusunda son viraj artık. 1 numaralı Brave Jumper bir adım önde çıktı düzlüğe ama 9 numaralı Special Man yüklendi geldi, onu yakaladı. 2 boy kadar geriden 2 numaralı Kuta da kendisini göstermeye çalışıyor. Brave Jumper Special Man'e direnmeye çalışıyor. Kuta da geliyor. Gazi'nin rövanşı, bakalım neler gösterecek. Brave Jumper direndi rakiplerine. Son 100 metre önde geldi. Mimar Sinan koşusunda projeyi yazdı, oynadı ve çıktığı gibi kazandı Brave Jumper. 4 numaralı Escape Path ikinci, 9 numaralı Special Man üçüncü, 2 numaralı Kuta dördüncü, 8 numaralı Pythagorean Theory de beşinci oldu. Açık grup 3 Mimar Sinan koşusunu 1 numaralı Brave Jumper beyaz bayrak hane yapıp Gökhan Kocakaya ile kazandı.